Yaşam hakkı en temel haktır. İnsan en temel hakkıdır. Hiçbir şekilde ihlal edilemez. Devlet dahi bunu ihlal edilemez. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2. maddesi ve Anayasanın 17. maddesiyle teminat altına alınmıştır. Devlet öncelikle iki yönde yaşam hakkını garanti altına almalıdır. Bir, negatif yükümlülüğü vardır. Negatif yükümlülük derken devlet kendisi herhangi bir mahkeme kararı olmadan kişinin ihmalen veya kasten yaşam hakkını ihlal edemez. Diğer şekilde ise pozitif yükümlülüğü vardır. Pozitif yükümlülüğünde ise üçüncü kişilerin şahısların yaşam hakkını ihlal etmesini önlemek için bazı tedbirler almak zorundadır. Eğer ki devlet bu yükümlülükleri varsa genel olarak insan yaşamını genel olarak garanti etmesi gerekirken özelde bir şüphelinin karakolda yahut da hastanede yahut da mahkemede yaşam hakkının ihlal edilmesi devletin sorumluluğundadır. Devlet o kişinin, o şüphelinin yahut da sanığın yaşam hakkını garanti altına almalıdır. Bunun için gerekli olan her türlü tedbiri almak zorundadır. Eğer ki bir kan davası yahut da başka bir şekilde riskli olan bir davalarda nasıl ki mahkeme davanın görülmesi gereken ilden başka ile naklediliyorsa bir şüphelinin de hastaneye gitmediğinde yaşam hakkı ihlali riski varsa karakola doktor getirerek o şekilde muayenesinin yapılması daha doğru olacaktır ve o kişinin yaşam hakkı garanti altına alınmış olacaktır. Şüphelinin yahut hastanede yahut da mahkemede sanığın öldürülmesi, öldürüldüğünde bu durumda ihkak-ı hak müessesesi ortaya çıkmış olacaktır. Bu da şu demektir, yani herkesin kendi hakkını kendisinin alması demektir. Böyle bir durum ortaya çıktığında ise o devlette yahut da o ülkede kaotik bir ortam veyahut da anarşik bir ortam ortaya çıkacaktır. Kişinin, şüphelinin yahut da sanığın yaşam hakkı devletin kontrolü altında, güvencesi altında olduğunu bahsettiğimize göre eğer ki gözaltında yahut da tutuklu olan bir şahsın hastanede yahut da mahkemede herhangi başka bir yerde üçüncü kişilerce öldürülmesi durumunda kasti yahut da ağır ihmali olanların kolluk görevlerin cezai sorumluluğu ortaya çıkacaktır. Bunlar hakkında soruşturma başlatılıp gerekli ceza aldırması sağlanmalıdır.
Hukuki yönde ise mağdur olan öldürülen kişinin yakınlarının mağdur sıfatıyla tazminat hakları saklıdır.